Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. İsmail Ağa hocaları cübbeli ve karşısına çıktığım, tekfir ettiğim kişiler, alimler, arifler niye cevap veremezler? <clears throat> Onlar biliyorlar ki ilmen, gördükleri vakit ilmen yakın hasıl ediyorlar Mehdi olduğuma dair. Çünkü bu zamana kadar koyduğum bilgiler onların genetik olarak kabullendikleri şeylerin nesini içeriyor. Bu otomatik ben bu Mehdi kokusunu bundan alıyorlar. Bunun akabinde cübbeli gibi zevat, İsmail Ağa gibi bir zevat bizim Mehdi olma konusunda ortaya koyduğumuz kemalatı otomatikmen hani diyebiliyor, bu Mehdi'dir. Çünkü ben de olsam yani çıkmazdım. Yani çıkmazdım da ben kabul ederdim. Yani karşı çıkmazdım, kabul ederdim. Ama bunlardaki enaniyet, yani biz yanlışmışız, bizim efendi babalarımız yanlışmış diyecek bir durumları yok. Yani bunu da beklemeyin. Şunu da anlıyorum ki hak kimsenin derdi hak değilmiş. Yani bu zamana kadar böyle masalara vurup da din, iman, İslam diyenlerin derdi gerçekten hakikat, gerçekten Kur'an, gerçekten Allah rızası ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izi değilmiş. Ben bunu anladım. Bunu böyle diyenler varsa, onların gerçekten dertleri din, iman, Kur'an diyen varsa benim ortaya koyduklarımı nesederler. Yani bunu Mehdi söylüyor. Bunlar hakikaten gerçek manada iman etmiş olmadıkları gibi dertleri de Allah'ın rızası, Kur'an-ı Kadim'de bildirilenler falan değil. Yani cübbeli gibi hem dünyada yaşayalım, ne şiş yansın ne kebap. Bir tarafı yakmak zorundayız. Ben dünyayı yakanlardanım. Allah'a binlerce şükürler olsun. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.